Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Prototype oynayacağız. Hapşırdı. <laughs> Gerizekalı. Öyle mal gibi takılacağız. Oyunu çünkü bitirdim. Bundan seri yapabilirim. Çeke çeke ne oluyor lan? Ha, şunları göstereyim bir de. Rekor kırmaya çalışıyoruz. Şimdi tepesine de çıkmak istiyorum. Orada da var. Bir tane gördüm. Ay alamadım. Neyse ama umurumda değil. <gasps> Çok ileride, çok ileride. Koş koş koşun koş. Koş daha hızlı daha hızlı. Hava. Ne kadar 43 saniye. Rekor kaç? Ay, madalya <laughs> alamadık. Oha, benim rekorum 39 saniye lan. Bronz madalya. Abi bir saniye kaçırmışım bronz madalyayı. Ne olur değil. Gel sen.
Sana doğru yapayım mı? Sana doğru yapayım mı?
Kaçıyor. Ne oluyor lan? Ha. Hangi mal atıyor? Geber.
Ben izlerim seni.
Kya. Cansızlaştırdık adamı. Nereden geldi o ses? Oha öküz. En korumalı tankı çağırmışlar. <gasps> Bir de helikopter çağırıyor adam ya. Benim de helikopter patlatmak için
Ya sonuna geldiğimde yoruldum.
sus lan. Bir bok anlamıyorum dediğini.
Yoruldum. Hadi.
Abi bok anlamıyorum. Hadi, hadi alacağım. Alacağım. Hı. Alacağım ben. Tutun şuraya gözünü seveyim.
<clears throat> Tek çaresi gorillik yapmak. Wow. Abstract'ın çağırdılar ya. Beni görebilirler. <gasps> Ya gerizekalı. Gerizekalı. O mal mısın lan sen? Hay hay hay. Evet.
Ya sonuna gel ya. Hadi. Bak bak. Bak.
Bu böyle kısa bir video olabilir. Vereyim. Böyle 5 dakika falan kısacık. 4 dakika olmuş zaten.
Sana doğru çekeyim lütfen.
Abi ya. Aha helikopter. Gel. Gel gel gel. Gel çok özledim. Gel gel gel. Bir şey bir şey bir şey. Bak yine tam hatırlayamam. Baba. Aha geber.
Hadi. Hadi ama. Hadi.
Bir tane de insan yemeği göstereyim şöyle. Seni şurada yiyelim kardeşim. Xbox'ta oynuyorum bu arada. Altta zaten görmüş olduğunuz gibi Xbox. Ekran göster lan.
Hadi.
Baba. Hayır.
Hadi. Hadi hadi.
Bir de taklatmayı göstereceğim. Çok hevesli. Oho. Vaa. Ne oluyor lan? Biz flash'ız baba. Flash'ız. Flash'ız.
Hadi.
Ouch.
Hadi.
Ne oldu lan? Ne?
Harun hadi.
Bir saniye. Devam ediyoruz. Kamerayı düzgün tut lan.
La yeni gelen bir arkadaşınıza bu ayıp değil mi?
Bana.
Geber.
Bana mı?
Sana değil. Senin için olursa. Gerek yok senin olursa. <laughs> Tamam, ben sıkmadan tank öldü. Geber lan. Ben buna bir şey yapmıyorum ki. En üst seviye, en üst konumda.
Sıkıldım.
Sizin tankınızla bir şey yapılmaz lan. Çok kolay patlatıyor.
Küfür etsene. Ne?
Oğlum hep ya yetti lan. Geber. Abi strike çağırdılar ya. Helikopteri. Oha, hangi öküz yaptı onu? Dur, geldi mi? Uçan Allah aşkına. Aha. Oha 300 ya. Gelsin. Gelen geçene sık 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 sık. Kaçmayın lan. Ya tank bak beni çok rahatsız.
Hadi hadi hadi.
Ya sus ya. Dur dur. Bir saniye.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, azıcık daha oynayıp böyle bir 2 dakika falan daha oynayacağım. Sonra da bitecek. Geçecek video.
Erkek arka çeken de. Ben de yani şey benim adımı da söyle. Sen adını söyleme.
Ne? İlk video yaparım bunun arkasında.
Ama kız olsun. Kız de. Erkek deme olmaz.
Ben vloglarıma kahkaha atarak gülüyorum. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı tıklayarak abone olabilirsiniz. Sevdiyseniz, video sevdiyseniz. Lan. <laughs> Ne oluyor lan? Xbox bağımsız oldu. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Ay tamam.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Çok beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kutu tuşuna bas.